Herkese merhaba. Bugün Golf 5 geri görüş kamera montajı yaptım. 1, 2, 3. sıradaki kahverengi ile kırmızı geliyor yine. Buradaki sarı soket de yine buraya geliyor. Buradan tesisatı çektik. Torpido söktük. Buradan geldi. Tamponu söküyoruz. Burada iki vidası var. Stoplar sökülüyor. Yanında iki vida var. Öbür tarafta da var. Tamponu biraz geri çektik. Burada boşluk var. İki vida buraya atacağım. Şuradaki delikten çıkardım kamerayı ve burada bağlantısını yaptım. Şimdi bunları yine geri takacağım. Geri hepsini, plastikleri falan. Ondan sonra bakalım kamera nasıl çalışıyor. Dediğim gibi şu soket buraya geliyor. Buna kan win yazıyor. Yani kameranın kamerası. Sonra şu kırmızı zaten buraya geliyor. Şey diğerle beraber. Kırmızı da buraya bağlıyoruz. Çok basit aslında yani. Birazdan bakalım nasıl çalışıyor.
Tekrar sana inanamam.
Direksiyonu çevirdiğim zaman zaten otomatikman kendisi de dönüyor.